Arda nerelere çıkmak var, nerelere çıkmak yok.
Ya işte yerden yüksek.
He,
Siz benden daha iyi bilmeniz lazım.
Arkadaşlar bilmiyor mu? Biliyorum da biz arkadaşlarla okulda oynarken işte iki basamak çıkabilirsin falan.
Ya burada iki basamak yok, boş ver.
Hadi kardeşim, basamak yok.
Yalnız bak.
Çıktık.
Tek isteğim erken gitmek ki eğlenelim üç kişi. Erken gitme. Değil mi Volkan? Erken gitmezsen istediğim bütün oyunları oynarım. Volkan'la beraber.
Abi nereden çıktık?
Evet yüksek. Gel sen de oyna Rüzgar.
Böyle de.
Rüzgar sen de oyna.
Şey yapar mısın?
Oynuyor mu?
Aa dur.
Hayat. Bunun kapağını tam kapattın mı?
Aynen şimdi oldu.
Kontrol eder misin? Kapağını kapatır mısın tam?
Abi geliyor abi. Abi topraktayım.
Sen ikiye mi gidiyorsun? İki.
Ama buraya dur.
Hangi konudasınız? Hangi konudasınız?
Bilmiyorum biz kaç kişi.
Öğrenebiliyorsan sorun yok.
Ama bunlar burada dolanıyorlar.
Dolanıyorum işte, öyle oluyor oyun. Dolanmam gerekiyor mecbur.
Ben biraz uzaklaşayım. Vallahi ben oradan uçuyorum. Abi yerden temiz oldu. Neyse ben uçuyorum. Abi.
O zaten yere inmeyecek.
Sakın.
Oyunun ustası o, bir şey olmaz.
Abi. Abi. Arda lütfen. Arda abi sağ olasın. Ya buradan da üstüme kayar bu. Arda merak etme ben
Sen benden kaçamazsın ki. Hadi kaç benden.
Tamam artık. Oh. Allah düşüyor. Oğlum titriyor mu hocam? Hile var. Hocam titriyor. Titriyor.
Ama bu hiç yere inmiyor ya.
Ne? Arda abi uzaklaşmıyorsun ki. Yani?
Uzaklaşıyor ama. Ah.
Abi, abi, abi. Hop.
Ama
Aga be.
o kadar değil.
Hocam, hocam.
Hayır. Çok şeker bu. Değmedi.
Deli.
Yemin ediyorum değmedi. Değmedi.
E ben niye buraya?
Bak böyle oldu. Bak.
Aa, Arda abi ne yapıyorsun? Allah ya. Arda abi.
Kaç diye yapıyorum.
Oh. Orada Arda abi zayıf olmasa ebeleyebilirsin. Bak bu
Volkan'ı koştursana bir kere ya, ben bakacağım.
Emredersin. Oğlum
Volkan şunda bir kere koş benim hatırım için. Hadi. Hadi bak Volkan'ı yakalamaya gidelim.
bak var mı yok?
Nasıl yani?
Anlamadım.
E sen koşturacaksın. Sen yere in koştur. Uzaklaşınca. Şimdi bak Volkan seni koşturacak. Göreceğim ne kadar koştuğunu.
Beni mi Volkan beni mi ben mi Volkan'ı?
Bekle gelsin. Sen Volkan'ı yakalayacaksın. Sen bir değerlendirme yap bakayım nasıl koşuyor.
Ben mi?
Hı hı. Yetersiz değil mi? İyi, orta, kötü. Nasıl koştu? İyi, orta, kötü.
İyi ya.
İyi mi diyorsun? Tamam hadi ebelesin o zaman. Çok şeker bu. Sevdirmez kendine. Hiç de sevdirmez kendine.
Arda abi kağıt nerede lan?
Aferin, iyi koştun. Ama daha çalışman lazım. Volkan gibi olman için. Çok çalışman lazım.
Ben de oynuyorum.
Sen oynuyor musun?
Sen nereye gideceksin?
Yani bir Volkan kadar koşman için bayağı bir çalışman lazım.
Hayır. Arda abi. Ayaklarım yerde oğlum. Abi!
Efendim. Hayat diğer topu versene bunlara.
Ya kendileri be alamıyorlar mı?
Ya benim topu ver. Biraz sen diğer topu ver, ben alırım sonra hadi. Ya boş ver, ver diğer topu hadi. Diğeriyle oynayın hadi al. İşim var şu anda.
Arda abi kime be?
Ben. Oo Efe. Oynayacağım mı? Oynasın mı? Hadi. Oynamasın mı?
Hocam, hocam dur. Hocam abi. Yasinler gidecekmiş, çabuk gelin diyor.
İşim var şu anda, ne yapayım peki? Ne işte uçayım mı?
Sen kapat oğlum.
Buraya gelsinler.
Kanka siz buraya gelemiyorsunuz mu?
Oynamasın mı abi?
Dur. Niye?
İyi tamam.
Arda abi lütfen uzaklaş. Arda abi please please.
Yasin'e söylesene buraya gelsin.
Ne?
Buraya gelsin bir parça.
Gelemiyormuş işte Arda abi.
Neden?
Bilmiyorum ki. Oğlum ben burada sıkıştım hocam ya. Benim peşimden niye geliyor?
Verdin mi? Tamam bırak sonra alırım ben.
Arda kurtuldum. Hadi bay bay. Sıla biz beraber gidelim mi? Hocam.
Oynuyor mu yerdensek?
Hadi gelsin. Aa düştüm.
Hı?
Gelin diyor, yoksa biz gideceğiz diyor.
Ya bırakıp gideyim mi peki, ne istiyorsun?
Onlar oynasın, onlar da var.
Sen git istiyorsan.
Ama Arda abi işte tek gidersen bırakmıyormuş. Sadece sen de bırakıyormuş hani.
Hayatla git o zaman.
Hayat da diyor ki. Oyuncağım da biraz. Hayat gözünü seveyim. Yarın da geldi. Yarın da geldi.
Ya ne yapmamı istiyorsun ya?
Ay, Arda abi ya.
Hayata sor, ben bir çocuğu yüzüstü bırakmam.
Ben de bırakmam.
O yüzden şu an gelmem. Yani istiyorsan sor yani. Yani başladığım işi bitirmeden gelemem. Abi otur. Abi boş ver, yarın yağmur yağacak. Evet, kuvvetli yağmur yağacak yarın. Ben sana şu an halimden memnunum.
Oh, kalkacağım oraya. Bekle.
Öbür parkta daha çok kişi var. Şöyle diyeyim.
Ben mutluyum şu anda bunlarla. Sen oynayacak mısın? Sen mutlu musun?
Oraya gelsen tamam mı? Evet.
Ha. Ben de yarım saat daha gitmeni istemiyorum.
Ben oynarsam beni ebeleyemezsiniz ama.
Oynuyor mu? Hadi.
Ben oynarsam beni ebeleyemezsiniz.
Göreceğiz. Ben şu an mutluyum halimden.
Kardeş şunu ebelesene bu bana.
Koşsun.
Ebele. Dur bekle.
Bir dakika, sen bu oyuna devam etmek istiyorsun, saklambaç mı istiyorsun?
Ya hayır hayır, birazcık daha birazcık.
Bir sakin ol, bir. Oylama yapalım. Saklambaç saklambaç.
Ebelemeci diye.
Bana sorma.
Yerden yüksek.
İstiyor musun onu istediği oyunu?
Ha, saklambaç mı istiyorsun? Ha, ama yerden yüksek. Tamam.
Sen
Tamam. Saklambaç. Tamam. Ebe bu olacak.
Ben